Arkadaşlar merhaba, ben Özgür. Yatırımlarımıza devam edeceğiz. Bu MT4 ile çalışmaya devam ediyoruz. Bu MT4'ün kuruluşu, kurulumu, kullanılışı ile ilgili bir video daha sonra çekeceğim ve paylaşacağım arkadaşlar. Şu an bakın 5 dakikalık periyotta Euro dolar paritesinde aşağı doğru büyük bir iniş var ve çizgiler çok yoğun. Ve en son gelen sinyal aşağı ve bayağı bir aşağı inmiş. Arkadaşlar bunu kullanacağız az sonra. Ben arkadaşlar abonelerime bir takım uyarılarda bulundum. Arkadaşlar kimse kimsenin adına efendime söyleyeyim burada işte verin paranızı katlayacağım şeklinde eğer mesajlar olursa arkadaşlar onlara lütfen kulak asmayın arkadaşlar. Bizimle zaten hiçbir alakası yoktur onların. Ben burada kendi fikirlerimi, duygularımı zaten burada paylaşıyorum. Bir takım öyle sanki mailler ve bilgiler var arkadaşlar. Bunu burada ben de uyarmış olayım. Ben dahil hiç kimseye arkadaşlar ne işte yatırım yapmak adına ne başka bir türlü kimseden biz bir şey talep etmiyoruz. Edenler varsa bizimle hiçbir alakası yoktur. Onu o şekilde sizlere de buradan videoda duyurmuş olayım arkadaşlar. Arkadaşlar burada MetaTrader'ın tam ters yönünde alıcılar, tacirler %62 alım öngörmüş. Ama MetaTrader 4'e baktığımız zaman da müthiş bir şekilde aşağı doğru bir iniş var ve çok net bir şekilde bu gözükmekte. Biz bu aşağı düşüşü kullanacağız. Şu an MetaTrader 4'e göre bunu yapacağız. Turboyu bir açalım. Açtık. Aşağıda olayımızı ayarlayalım. Euro dolar seçeneğinde ve 5 dolarlık aşağı yönlü uygulamamızı gerçekleştirelim. Bakın MT4 ne kadar verimli çalışacak bizim için. İşte burada başka şablonlardan da bakalım. Bu şablon yüklemeyi falan filan bir ara arkadaşlar video şekilde göstereceğim. Bakın çok yoğun bir aşağı iniş var. Kırmızılar had safhada. Yani bu şeye göre biz bu işi yapacağız. Kurumu bazen beceremiyorlarmış. Bu şablon nasıl yüklenir? İndikatörleri buraya nasıl yükleyeceğiz? Şu Fisher'ı nasıl yükleyeceğiz? İndikatörler ayrı yükleniyor, şablonlar ayrı yerden yükleniyor. Bununla ilgili arkadaşlar ben de bir video çekmeyi düşünüyorum. Zamanım el verdiği ölçüde evet, takipte kalmanızı ben de öneriyorum. Açtık arkadaşlar. Yeşil 10.514, 5 dolarımız da içeride. Düşüş yönündeki şeyi görüyorsunuz zaten MetaTrader 4'te. Arkadaşlar Fisher'la beraber yukarıdaki şablonu kullanıyoruz. İniş var ve müthiş bir aşağı zikzak çizmiş. Dolayısıyla bütün average'ler de indikatörler de aşağı. Evet, şimdi bu şeyi kazandı. 408'e 407, evet kazandı. Şu an bu 523 oldu. Bu iniş eğiliminden devam etmek istiyoruz. 5 dolarla yine yatırımımızı yapalım. Evet.
Best 2. Best 2 de aşağı. Her yer aşağı. Şablonlar. Bu bize bir güven veriyor. Burada yatırım yapmamız için. Demek ki şey aşağı. Tacir yönüyle indikatör yönü zaten aynı yöne ise süper de bir şey olur. Ara ara zaten o değişiyor, sinyalleri verebiliyor. Arkadaşlar diğer adımın hazırlığını ben yapayım şuradan. Dediğim gibi 10 dakikanın üzerinde video çekmek istemiyorum. Çünkü hani demiştim kanalımızda abone sayımız arttıkça sağ olun sizin desteğiniz ve ilginiz sayesinde arttıkça kıskananlar artıyor ve uğraşıyorlar kanalla. Yani gerekli gereksiz hani biliyorsun çoluk çocuk herkes bir şekilde bir yerlere saldırıyor. Ve bu da benim uzun video çekemememe yol açıyor arkadaşlar. Bakalım ne oldu? En son çok düşüş yaşadı ama bu bizim şeye denk gelmedi. 20 dolarla devam edelim. Aşağı doğru düşüş çünkü şeyle devam ediyor burada. İşte çizgilerin uzunluğunu görüyorsunuz. Bayağı güçlü bir şekilde düşüş gözüküyor. Bakın bu düşüşü şimdi göreceğiz. Bak ne kadar düşüyor. Burada şimdi göreceğiz. Bakın. Evet, o düşüşü biz de burada yaşıyoruz. Buradaki canlı bir şekilde. Resmen size şeyin filmini gösteriyor. Bu şablonu tabii bana sağlayan, destek sağlayan arkadaşım var. Çok değerli arkadaşım. O bana sağladı. Ona çok çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olsun, var olsun. Fikir alışverişi önemli, paylaşmak önemli, dayanışmak önemli. Bu bunun için var. Abonelikler bunun için, paylaşımlar bunun için. Daha iyiye, daha güzele varmak için. Çünkü herkes bir fikir söylediği zaman ortada bazı güzel şeyler ortaya çıkıyor. Burada olduğu gibi tekniğimizi ilerletmiş olduk, geliştirmiş olduk. 4 adıma Meta 4'ü de eklemiş olduk. Bundan dolayı o kardeşime, o kendisini biliyor. Beni şu an dinliyordur eminim, umarım. Ona çok ama çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Evet. Kazandı. İşte görüyorsunuz çizgilerin boyutu çok arttı. Düşüş, trend aşağı. En son gelen sinyal bu. O halde biz bundan biraz faydalanalım arkadaşlar ve 5 dolarla yine devam edelim. Arkadaşlar ben kimseye hani bu işte girin, yatırım yapın demiyorum. Bakın tekrar ve tekrar söylüyorum. Her koyun kendi bacağından asılır. Herkesin nasibi kısmeti ayrıdır. Kimse kimseye yön veremez. YouTube'da herkes bir video paylaşıyor, bir yöntem, bir teknik gösteriyor. Ben de zamanımı ayırıp bunları çekiyorum, sizle beraber paylaşıyorum. Olumlu güzel eleştiriler olduğu zaman beni daha da çok cezbediyor ve daha çok çekmek istiyorum.
Mesajlar yazıyorum, cevaplar yazıyorum. Zamanımı çok alıyor bazen gerçekten. Yani ki isteyen kişiler, düşünen kişiler. Tabii ki bu firmaya ben yatırım yapıyorum. Bu gerçek bir hesap ve buradan da dolayı hiçbir sıkıntım yok. Hiçbir şikayetim yok. Şikayetim de olmadığı için buranın size şeyini veriyorum. Yatırım, kayıt yerini veriyorum. Dileyen arkadaşlar girecek, dilemeyen arkadaşlar girmeyecek, videomu kapatacak. Arkadaşlar bakın ne kadar düşüyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Kimse kimseyi lütfen sorumluluk altında ve zan altında bırakmasın. Hayatta tercihler insanın kendi kendisine aittir. Evet, kazandı. Bakın düşüşteki anormalliği görüyorsunuz değil mi? Şuradaki 535 kaç dakikamız oldu? 7 dakika. Biraz daha devam edeceğiz. Şimdi MetaTrader 4'e tekrar bakalım. Çizgi boyutları gitgide arttı. Düşüş yine yerinde. Tamam arkadaşlar. Bir süre daha bundan istifade etmekte fayda var. 5 dolarla yine düşüş yönüne doğru, tacirlerin tersi yönüne doğru çalışıyoruz. Bu bazen arkadaşlar değişiyor. Şu an mesela bu düşüş yönünü gösteriyor. En son sinyal düşüş gelmiş. Çizgi boyutları kırmızı düşüşe doğru. 5-10 dakika sonra sinyal geliyor ve bu yukarı doğru dönmeye başlıyor. Bunu göz önüne almamız gerekiyor. 5'er dakikalık periyotlarda bu değişiklikler görülebiliyor. Şimdi tekrar dönüyoruz. Kırmızı bir duruma dönüştü. Tabi daha ilk adımdayız. Şuradaki şeyi anlık takip edebilirsiniz. Şu an aşağı doğru bir gidişat gözükmekte. 20 dolarımızı hazırlayalım. Biz ikinci adım olmak üzere. 294 belki de gelip yetişecektir. Kurtaracaktır ama biz yine yukarıdan hazırlığımızı yapıyoruz. 190'larda geziyor şu an. Çıkış eğilimi yaptı. 0 dedi. Kaybetti yazısını görelim. Gördük. 20 doları koyduk. Bakalım ne durumdayız. Evet, kararsızlık devam ediyor ama en son bu yön aşağıya. Her şey aşağıya gözüküyor şu an. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar MT4 yardımıyla olayımıza devam ediyoruz.
Çizgi boyutu ne kadar artmış görüyorsunuz. Düşüş pozisyonuna yeşil oldu. Yani her şey olabilir şu an. Geçebilir. Biz yine hazırlığımızı buradan yapalım. Olur olmaz yeşildeyiz ama zaman kaybetmemek anlamında. Bakın 7 saniye kaldı. MT4 bizi destekliyor şu anda. Düşüşü destekliyor ve arkadaşlar bu MT4 gerçekten bizim önümüze bir fener gibi ışığımızı gösterme açısından çok gerçekten elzem bir şey. Güzel bir şey oldu. Halen test sayıyorum bunları ve anladıkça MetaTrader 4 kavramını daha da güzel sonuçlara erişebileceğimize inanıyorum diyorum. Arkadaşlar bakalım kaç dakika olmuş. Normalde yarım saat bir saat çekebilirim ama dediğim gibi arkadaşlar başta videonun başında dediğim gibi 10.505 dolar oldu. Ve bunu burada bırakmak istiyorum. Aşağıda e-mail aboneliği için bir link var. O linkte tıklayıp mailinizi yazdığınız zaman adınızı hem e-kitabımı indirip hem de e-mail abonemi olup karşılıklı fikir alışverişi yapabileceğiz arkadaşlar. Dileyene de bu Binary Book firmasının direkt ön kayıt linkini paylaşacağım arkadaşlar. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.